Uzak Şehir'in otuz altıncı bölümü duygusal anlamda oldukça yoğun, hikaye açısından ise dönüm noktası niteliğinde bir bölüm oldu. Bu bölümde karakterler arasındaki gizli sırlar yavaş yavaş açığa çıkarken, geçmişin karanlık gölgeleri bugünün kararlarını etkiliyor. Özellikle baş karakterlerin yaşadığı iç çatışmalar, izleyiciyi derinden etkileyen sahnelerle aktarılmış. Bölümün açılış sahnesi, hem görsel olarak hem de müzik seçimiyle oldukça etkileyiciydi. Bu sahnede yaşanan sessizlik, karakterlerin içinde bulunduğu duygusal karmaşayı yansıtıyordu. Mehmet'in geçmişle yüzleştiği anlar, karakterin gelişimi açısından çok önemliydi. Uzun süredir bastırdığı öfkesini ve kırgınlığını nihayet dile getirmesi, izleyiciye güçlü bir empati hissi yaşattı. Diğer yandan Elif'in yaşadığı içsel çelişkiler ve aldığı zor kararlar, hikayeye dramatik bir derinlik kattı. Onun vicdanı ve kalbi arasında sıkışıp kalması, dizinin ana temasını, sevgi ile fedakarlık arasındaki ince çizgiyi, bir kez daha hatırlattı. Elif'in son sahnede gözyaşları içinde söylediği sözler, fragmandan sonra sosyal medyada da oldukça konuşuldu. Bölümdeki yan karakterler de hikayeye yön vermeye devam etti. Aslı ve Kerem arasındaki gerilim tırmanırken, ikilinin ilişkisi bu bölümde yeni bir boyut kazandı. Özellikle Kerem'in yaptığı beklenmedik hamle, hem izleyicileri şaşırttı hem de gelecek bölümlere dair büyük merak uyandırdı. Senaryoda duygusal sahnelerin arasına ustaca yerleştirilen diyaloglar, karakterlerin yaşadığı değişimi izleyiciye hissettirdi. Yönetmen, geçmiş ve şimdiki zaman arasında geçişleri ustalıkla kurarak izleyiciyi olay örgüsünden koparmadı. Görsel açıdan da sinematografi oldukça başarılıydı, renk tonları ve ışık kullanımı, karakterlerin ruh halini yansıtan bir atmosfer oluşturdu. Son sahne ise bölümün en güçlü anlarından biriydi. Mehmet ve Elif'in yıllardır sakladıkları bir gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte hikayenin gidişatı tamamen değişti. Bu sahne, adeta yeni bir dönemin başlangıcı gibiydi. İzleyiciler artık sadece karakterlerin geçmişine değil, gelecekte onları bekleyen büyük hesaplaşmaya da odaklanmış durumda. Genel olarak otuz altıncı bölüm, hem duygusal derinliği hem de dramatik kurgusuyla Uzak Şehir'in en etkileyici bölümlerinden biri olarak öne çıktı. Fragmanda verilen ipuçları, dizinin bundan sonraki bölümlerinde daha da çarpıcı gelişmelerin yaşanacağını gösteriyor. Özellikle Mehmet'in kararı ve Elif'in vereceği son cevap, hikayenin kaderini belirleyecek gibi görünüyor. Parıltılar sonuç olarak, Uzak Şehir otuz altıncı bölüm, hem hikaye anlatımı hem de karakter derinliği bakımından seyirciyi ekrana kilitleyen bir yapım oldu. Duygular, fedakarlık, geçmişin ağırlığı ve aşkın bedeli, hepsi bu bölümde en çarpıcı haliyle işlendi.